Arkadaşlar bugünkü videomuzdan da bunu oynuyoruz ama hesabım silinmiş. Ben de biraz böyle oyunlarda pratik yapayım dedim, sonra açayım dedim. Çünkü videoda e, siz sıkılmayın diye hızlıca şöyle hemen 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 geçeyim diye biraz pratik yaptım. O yüzden. Şimdi cam köprü oynayalım. Mesela bakın burada resim var ya, o göstereyim. Mesela ben bu yanlış diyeyim. Şu çizdiğimi. O yanlışsa ben e, si, siyah e, dokunduysam e, ondan hemen diğerine sekiyorum. Anladığınız kadarıyla. E, hemen oynayalım o zaman. Kesin bu değildir. Bakın aynı böyle yapıyorum. Adamlar ama ne yapıyorsa arkadaşlar. Oo. Kızgınsın ama bana hiçbir şey yapamazsınız. Oo, adama bakın. Oo. Neyse ben yarısına geldiğim zaman videoyu açacağım. Görüşürüz çocuklarım. Evet arkadaşlar, yarısına geldim. Bunu size söyleyeyim dedim. Şimdi hemen oraya ışınlanmış olacağım. Bekleyin beni. Evet arkadaşlar, sonunda sonuna gelmeyi başardım. Tamam, hemen o zaman ödülü alalım. Dön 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 dön. Oo. Şimdi e, karakterlerimizi ayarlayalım. Yani benim karakterimi ayarlayayım. Ay, reklam çıktı. Part. Evet. Şimdi giydirelim. Bunlar zaten gerçek para. Benim saçım yok. Şimdi bunlardan ben böyle sarılı bir karakter mi yapsam acaba? Bence morlu olsun. Mor pembe ikisi karışık. Şimdi bu arkama takacağım. Bu nasıl olur? Bu olmaz. Bu böyle arkandan böyle gözüküyor. Bu olabilir. Bu nasıl duruyor? Bu kötü duruyor. O zaman tek seçeneğim bu benim. Aldık.
Şimdi yüz, yüzüm bence böyle. Aa, üstlerden bu da varmış. Ya, boş ver ya onu. Şimdi hmm, mor. Açık mor yok mu ya? Neyse bu olsun. Altta da tek bu var. Aa, param kalmadı. Kel kaldım. Kel. Arkadaşlar ne olacak böyle? Kel kaldım. Neyse ben onu hemen e, para kazanıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben bayağı bir para topladım. Ayrıca elmasım da bayağı altı oldu. Şimdi siz yokken ben iyice para kazanacağım. Sonra e, bir tane daha bundan video çekeceğim. Ondan sonra e, oynarız öyle bunda da. Heh, saç. Saç. Ay saç. Saç nerede? Ha, buradaydı. Oo, bu güzel. Şimdi renk hayır. Elini. Oy, çok tatlış oldu karakterimiz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan daha sona verdi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve bildirim açmayı sakın unutmayın. Görüşürüz. Like, like, like. Hoşçakalın.